Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Yaklaşık 20 günü aşkındır Jimin'den haber alamıyorduk. Artık son günlerde ben de hasta olabileceğine dair endişeleniyordum. Ne yazık ki bu endişelerimiz haklı çıktı ve bugün Big Hit'ten şöyle bir açıklama geldi. Merhaba Big Hit Müzik. BTS üyesi Jimin'in şu anki sağlık durumu hakkında bilgi vereceğiz. Jimin 30 Ocak öğleden sonra ani karın ağrısı ile birlikte hafif bir boğaz ağrısı yaşadı. Kapsamlı muayenesi için bir hastanenin acil servisini ziyaret etti. Ayrıca da bir PCR testi yaptırdı. Jimin'e akut apandisit teşhisi kondu ve Covid-19 testi de pozitif çıktı. 31 Ocak pazartesi sabahı erken saatlerde de doktor tavsiyesi üzerine ameliyata alındı. Sağlık personeline göre ameliyat başarılı geçti ve Jimin şu an prosedürden sonra iyileşiyor. Operasyon sonrası bakımı ile birlikte Covid-19 için birkaç gün yatarak tedavi görecek. Şu anda hafif bir boğaz ağrısı yaşıyor ve hızlı bir şekilde de iyileşme gösteriyor. Jimin'in enfeksiyon aşamasında diğer üyelerle de hiçbir teması olmamıştır. Böylece günlerdir haber alamadığımız Jimin'le alakalı üzücü bir haber aldık. Bu saatten sonrası iyileşmesi için dua etmekten başka bir şey yok. Umarım kısa sürede tekrardan sağlığına kavuşur. Sizlerin de duygu ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.